Buraya iki tane polis arabası geldi, ekip. Burada durdular. Dedi burada bir cenaze var.
Bir tane cansız beden aşağı indirdiğini gördüm.
Bir haftalık özgürlüğün tadını çıkaracaktı ama olmadı. Hayatı kaldığı arkadaşının evinde son buldu.
otuz beş yaşındaki Ali Batuhan Gügercin iddiaya göre cezaevinden izinli çıktı. Akşam saatlerinde de Güngören'de oturan arkadaşıyla birlikte bu apartmandaki daireye geldiler ve iki arkadaş geceyi birlikte geçirdiler.
Ölen kişi iyi anlamıyorum. Hapisten çıkmış arkadaş galiba. O burada kalmış.
İçeriden çıkmış. Bir hafta izin cezaevinden. Arkadaşına geliyor.
Gügercin iddiaya göre o gece uyuşturucu madde kullandı. Arkadaşı sabah uyandığında onu yerde hareketsiz yatarken buldu. Hemen apartmandan çıktı, yandaki esnafa koştu ve onlardan ambulans çağırmalarını istedi.
Arkadaşlarla birlikte gelmiş eve akşam galiba hocaya. Uyuşturucu kullanmışlar.
Arkadaş uyanmıyor dedi. Sanırım dedi morarmış dedi. Ben dedim bayılmıştır. Ambulans aradık.
Ekipler ihbar üzerine olay yerine geldi. Gügercin için yapabilecekleri bir şey kalmamıştı. Ev arkadaşı gözaltına alındı.
Geldiğinde direkt çıktı ambulans. E, ex dedi yani.
Ölmüş müydü?
Ölmüştü, evet. Diğeri de polis kelepçeledi getirdi, ifadesini alacak sanırım.